Eh bu kadar olur be hoca.
Ay maşallah be.
Bugün bu kadar olur ya.
Evet arkadaşlar. Kamera ne kadar çekti bilmiyoruz ama kuş gerçekten çok güzel döndü. Maşallah subhanallah. Kamerada hakkı yeniyor kuşların ama yapacak bir şey yok. Biz de bir şeyler gösterelim istiyoruz. Adam, yani dostlarımız, izleyicilerimiz daha Meksika'dan mesaj çekiyorlar. Biz de elimizden geldiğince çıkartmaya, göstermeye çalışıyoruz elimizdeki im- imkanlar doğrultusunda.
Allah ver.
Tebrik ederiz Ahmet Ustam.
Allah razı olsun. Ayağına sağlık.
Böyle güzel bir güvercin çıkartmışsın.
Çıkartan ben değilim. Defalarca defaatle de söyledim. Defalarca da söyledim. Köken yani uçuran benim.
Uçuran sensin diyelim. Emek veren, kuşu eğiten, döndüren sensin.
Bu hale getir, bu hale getiren benim. Eyvallah. O kabul. Ama gizli kahraman Ali Bey kardeşim. Namı değer Ali Bey. Ee, öyle diyorum ben ona. Ali Özden Kardeşler diye geçiyor Facebook'ta. Burada öbür kuşlar da ortaya çıkar inşallah. Onları ispatlayamadık. Yani görenler var. Bu gelen arkadaşların içerisinde de, diğer beni e, takip eden, şu konuşmamı dinleyen arkadaşların içerisinde de var. İnanıyorum ben güvercinlere. Fakat şanssızlık oldu. İki,
Gerçekten güzel döndü güvercinin. Tebrik ederim.
temin ben isterdim dönsün.
Olsun.
Yem saati bu işin şeyi, mayası, kabul etmek lazım.
Evet. Evet.
Ama şimdi bir şey takip e, söylemek lazım. Kuşun boşu yok. Dönek gibi dönek yani şimdi döneceğim diye uğraşıyor kuş. Ama basat ama şey, Allah var. Ben beğendim. Sen de beğendiysen bana ne mutlu. Ayağına sağlık. Meraklı arkadaşları dostlarla paylaşmayı isteriz. Bekleriz. Ha çatım, çatım,
Zaten şimdi bütün Türkiye, bütün dünya seyredecek kuşunu.
çatımız çok müsait değil. Ama imkanlar bu kadar.
Evet.
Allah buna da muhtaç etmesin. Ev yıkılacak şimdi. Ee, yıl